Merhabalar. Şimdi şu example'ları açıklıyordum. Manual calculation'ı açıkladım. Proteus e, example'larını, örneklerini açıkladım. Şimdi Python e, örneklerini açıklayacağım. Python e, o da bir program. Bu programı siz e, birinci sömestr öğrenmiştiniz. Şimdi burada onun uygulamasını yapmış oluyoruz. E, uygulamaya ilişkin örnekleri biz buraya koyduk. Bu, ben koyuyorum. Bu, bu araziye koyuyorum. Bakın, course materyallerin içerisine koyuyorum. Siz şu evaluation tool'ları kullanırken yaptığınızın doğru olup olmadığını saptamak için buradaki örneklere bakarak onların simülasyonunu yapabilirsiniz. Onların elle hesabını yapabilirsiniz. Onların Python uygulamasını yapabiliriz. Örnekleri burada var. Şimdi geliyorum bu Python örneklerine ilişkin neler var. Şimdi bakın, burada bir tane bir problem var. Bu problemi gelmişiz Python'da çözmüşüz. Şimdi Python'da bir işi çözmek için denklemleri yazacaksınız. Denklemlerin çözümünü elle yapmayacaksınız. Çözümü burada grafik olarak veriyor bakın. Burada elle yapılmış hiçbir şey yok. Dolayısıyla e, Python'da e, elle yaptığınız şeyleri kontrol edebilirsiniz. Eğer elle yaptığınız hesabın sonucunda diyelim ki böyle bir grafik bulmadınız, siz başka bir şey buldunuz. Ne demektir? Yanlış yaptınız demektir. Çünkü denklemlerin çözümünü doğru yapmadınız demektir. Burada e, matematiksel işlemleri doğru yapmadınız demektir. Buna bakarak kendi hatanızı bulabilirsiniz. O da bakın şu açıklamaya çok güzel uyuyor, değil mi? Burada ne diyoruz? Getiriyorum şimdi sizi oraya. Üç group of bakın ha şu şuradaki açıklama. Öğrencinin öğrenilenin anlaşıp anlaşılmadığını kendi kendine kontrol etmek. İşte elle hesap yaptınız şurada. Gidiyorsunuz Python'da bu hesabın doğru olup olmadığını görüyorsunuz. İşte size e, bunun faydası. Python'ı kullanmanın faydası. Yani şu Python'lar, Proteus'lar ki onları nerede kullanacaksınız derseniz şu pre-assignment'ta ve self-testlerde kullanacaksınız. O, orada yaptıklarınızın doğru olup olmadığınızı kendi kendinize kontrol ediyorsunuz. Bana veya bir hocaya ihtiyacınız yok diyorum ve bunu noktalıyorum.